Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve arkadaşlar bugün sizlere Minecraft'ta nasıl mutant zombi yapılır ya da alınır. Arkadaşlar modla yapılıyor. Şu an gördüğünüz gibi aslında şu an hiçbir şey yok değil mi? Al bakın. Hatta şuraya gidelim. Arkadaşlar ilk önce bir şunu şuraya koyalım. Ekipmanlar açık. Burada yok. O zaman arkadaşlar biz şuraya ne yazacağız? Mutant. Bir şey çıkmadı. Peki o zaman yumurtalara gidelim. Yumurtalar yok. Yumurtalar nerede? Arkadaşlar onları boş verelim. Arkadaşlar yumurtaların içinde. Aha bu ne? Mutant zombi. Arkadaşlar %100 çalışan mutant zombi modu. Şimdi size göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an bir şey yapamıyorlar. Videonun sonunda burayı kıracağım ve bakalım saldırınca ne olacak. Şimdi arkadaşlar ilk önce Minecraft P ustası diye bir şey yüklemeniz lazım. Hemen oraya geçeceğim. Arkadaşlar ben şu an mesela girdim. Arkadaşlar istediğiniz bir yere yazabilirsiniz. Adonlara yazın siz. Adonlara yazın ki mutant zombie s yazıyorsunuz. Arkadaşlar böyle bir şeyler çıkıyor. İnin siz, inin ve karşınızda mutant zombi. Şimdi buradan yükle yazacak. Ben yüklediğim için yeniden yükle diyor. Siz de eklentiyi yükle diyecek ya da başka bir şey diyecek. Yükleyeceksiniz. Sonra da Minecraft'a gireceksiniz. Hemen gir. Arkadaşlar şu an giriş sadece dünyadan çıkıyorum. Arkadaşlar istediğiniz bir haritanıza koyabilirsiniz. Yandaki kalem işaretine basıyorsunuz. Yok bu değil. Arkadaşlar bir durun. Bir şey oldu da. Heh, tamam arkadaşlar kalem yerine tıklıyorsunuz. Şimdi buradan ben bir yaratıcı yapayım.
Arkadaşlar hileleri etkinleştirin. Bunu yapmanız lazım. Hileleri etkinleştirmeniz lazım. Mesela ben şu an etkin. Hileleri etkinleştireceksiniz. Sonra da kaynak paketleri var. Oraya tıklayın. Paketlerim. Orada mutant zombisi gösterecek. Bunu gösterecek. Şunu. Arkadaşlar ben etkinleştirdiğim için böyle mutant zombi resource pack. Tamam mı? Sonra onu üstüne tıklayacaksınız. Etkinleştir diyeceksiniz. Sonra da davran paketlerine gideceksiniz. Tekrardan paketlerime tıklayacaksınız. Onu tekrardan göreceksiniz. Etkinleştir diyorsunuz. 2 kere ya da 3 kere etkinleştireceksiniz. Sonra da olacak. Sonra da oyuna giriyorsunuz. Hemen bir gir. Arkadaşlar şu an giriyor. Arkadaşlar tabii galiba o sizde olmayacak ya da olacak bilmiyorum. Arkadaşlar sonra da mutant zombi yumurtasıyla baltası ya da silahı ne bilmiyorum işte onlar oldu. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz zaten. Böyle bir yerdeyim. Buradan biz bir yaratıcı yapalım. Şunu bir yaratıcı yaptık. Arkadaşlar geliyorsunuz. Şu çimenli yere tıklıyorsunuz. Yumurtalı tıklıyorsunuz. İniyorsunuz, iniyorsunuz, iniyorsunuz. En son çaplıcı olurdu ama yanında mutant zombi var. Arkadaşlar arama yerine de yazın. Mutant mut yazdığınız zaman bile çıkıyor. Arkadaşlar bu her neyse işte. Mutant zombinin kılıcı galiba. Sonra da yumurtayı alın. Böyle vurun vurun yani. Atın yerlere. İşte karşınızda ordu yapabilirsiniz. Ama nasıl kontrol edersiniz onu bana sormayın. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazın. Bay bay.